Büknüş Köyü'nün ilk okuyan kişisi benim. İnsanın üç tane yaşı vardır. Bir nüfusta yazılı yaşı. Yazılı yaşım yetmiş yedi, kırk beş doğumluyum. Bir de göründüğü yaşı vardır. altmış beş altmış yedi diyorlar. Onlara kahve ısmarlıyorum. Bir de insanın hissettiği yaşı vardır. E ben öyleyim, kırk beş hissediyorum. kırk beş doğumluyum, kırk beş yaşındayım. Araç plakamda kırk beş, kırk beş yıldır da kooperatifçilik yapıyorum. Aslında biz onun kentleşmenin yanında kültür yaşamına da katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. Kurallar çekiliyor. Bir doğuluyla bir batılı yan yana komşu oluyorlar. Ondan sonra onların çocukları aşağıda birlikte oynuyorlar. Ve çok hızlı biçimde sosyalleşiyorlar.